Merhaba arkadaşlar, bugün XFX RX 5500 XT 4 GB modelini inceleyeceğiz. Kart genel olarak siyah tonların ağır bastığı bir kart. Kutu içeriğinde pek bir şey yoktu arkadaşlar. Kutusu zaten karton şeklinde geliyor. Bildiğimiz karton kutu şeklinde. Bunun içindekileri çıkardım. Bunun kutu içeriğinden sadece bu çıkıyor. Diğerleri zaten ekran kartının statik poşeti ve koruma bir şeyler çıkıyor. Kutu içeriğinden sadece 6 pinli 8 pine dönüştüren kablo çıkıyor. Ekran kartımız 8 pinli. 8 pinli. Bir de switch'i var. Bu çoğu kullanıcı tarafından fark edilmiyor. Performans moduna ya da sessiz moda alabilmenizi sağlıyor. Bu switch görüyorsunuz şu parmağımın ucunda hemen şurada. Güzel bir backplate'i var. XFX yazısı güzel şekilde işlenmiş. Fanlar ikisi de aynı tarafa dönüyor. Ama birazcık plastiğin ağır bastığı bir sesi duyuyorsunuz zaten, birazcık nasıl söylenir, güven vermiyor. Bu kısmında jelatinler yapıştırılmışken ben çıkarırken bile esnediğini hissediyordum. Hani çok da şurası metal, burası metal ama bu kısım plastik, sert plastik ve cidden bana güven vermemişti ilk başta ama bir aylık kullanımın sonucunda hiçbir sorun yaşatmadı. Teknik özellikleri ise bellek türü GDDR6 ve PCI 4.0 giriş birimine sahip. 3.0'larla da çalışıyor. Hani yanlış anlaşılma oluyor bazen. Mesela 5. nesil bir anakart almanız gerektiği falan düşünülüyor. AMD tarafında tabii ki. Ama 3.0'la da aynı performansı alabiliyorsunuz neredeyse. 128 bit bir kart. 130 TDP değerine sahip. AMD 450 volt bir power supply öneriyor. Ama ben 500 volt kullandığım halde bir keresinde sorun yaşamıştım. Bazı büyük oyunlarda kapanma gibi sorunlara yol açıyor. Power supply'inizin kalitesine bağlı olarak bence en aşağı 550 volt bir power supply ile kullanmayı deneyin. 7 nanometre teknolojisiyle üretilmiş ve FreeSync 2 destekli. Direct 12 ana birimine sahip ve birazcık uzun bir kart sayılabilir. 27 santim bir kart. Buna göre kasanızı seçerseniz sizin için daha iyi olur. İşlemci olarak da Ryzen 3 3100 ve i3 10100F işlemcilerle rahat bir şekilde kullanılabilir. Tabii ki daha yüksek işlemci alıp almamanız sizin tercihiniz.
AMD karşısında rakibi 1650 Super ama bu birazcık daha güçlü bir kart. %10'a yakın daha fazla FPS alıyor çoğu oyunda. Tabii ki Nvidia destekli oyunlar, AMD destekli oyunlarda bu oranlar değişiyor ama ona göre birazcık daha iyi bir kart bence ve 8 GB olan versiyonları da bulunuyor. 8 GB olan versiyonlarıyla 4 GB olan versiyonları arasında çok bir fark yok. Hatta hani çok GB istemeyen oyunlarda hiç FPS farkı olmuyor. Benim tavsiyem 4 GB bir oyun. Zaten 8 GB bir ekran kartı isteyen oyun oynamanız için yeterli güce sahip bir ekran kartı değil. Hani 8 GB ekran kartı isteyen oyunlar genelde daha yüksek ekran kartları ister. Örnek veriyorum RTX 2070 gibi. O yüzden bence bu giriş seviyesi ve orta seviyeye yakın bir ekran kartı. Şu anda da en fiyat performans kartlardan biri, piyasada bulunması en muhtemel kartlardan biri. R11 gibi mağazalarda 2000 liraya yakın fiyatı var. Bunun rakibi dediğimiz, hatta daha düşük dediğimiz GTX 1650 Super'de ise 2700-3000 liralar arasında değişiyor fiyatları. Bence şu anda alabileceğiniz en iyi kartlardan biri. Evet arkadaşlar, teknik özellikleri böyle. İstiyorsanız şimdi bir de oyun testi yapalım.
Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz PUBG. PUBG'de her şeyi ultra yaptım. Keskinleştirmeyi de açtım. Çok oynamıyorum. Keskinleştirmenin açık ya da kapalı olmasını değiştiriyor pek bilmiyorum ama açtım. Önce 1080p'de çekelim. Sonra 2K'da da videoyu çekeriz isterseniz. Şöyle sakin bir yere atlayalım. Ultra ayarlarda biraz az FPS alıyoruz arkadaşlar. 60 FPS falan alıyoruz. Bence ayarları biraz kısalım. Bu bizim ekran kartımıza biraz yüksek geldi. Orta ayarlara çekelim. Evet arkadaşlar, ayarları ortaya çektim. Orta ayarlarda 100-110 FPS arası bir FPS alıyoruz. Ultra ayarlar bilgisayarımıza biraz fazla geldi galiba. Ben uzun zamandır da PUBG oynamıyordum. Sıcaklık değerleri normal. 58 ve 60 derecelerde geziyor. Kullanım oranları da gayet ekran kartımızın hepsini kullanabiliyoruz. %98'ini kullanabiliyor. İşlemcimiz darboğaz yapmıyor. Biraz böyle çatışmaya girelim. Sonra diğer oyunumuza geçelim, sıradaki oyuna. Evet arkadaşlar, orta ayarlarda genel olarak 100 FPS alıyoruz. Sıradaki oyunumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz CSGO. CSGO'da MSI Afterburner programını çalıştıramadım. O yüzden FPS değeri altta yazıyor. Ayarlarımız böyle göründüğü gibi. Evet arkadaşlar, 2K yüksek ayarlarda FPS'imiz 140-150 civarında. Galiba oyun içerisinde 120'ye kadar anca düşer diye düşünüyorum. Pek oynadığım bir oyun değil CSGO. O yüzden birazcık gösterip sonra diğer oyuna geçeceğiz. FPS değerleri altta yazıyor. Çünkü MSI Afterburner'ı çalıştırmadı Pro CSGO. Hile olarak algıladı.
Блин, какие все неразговорчивые.
Bence direkt diğer oyuna geçelim. Zaten FPS'leri de görmüş oldunuz. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Valorant. Bütün ayarları en yükseğe aldım 2K'da ve evet arkadaşlar, FPS'imiz 100-130 arasında. Sıcaklığımız ise 58 derece olarak gösteriyor.
Ne görecek?
Galiba pingim var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba dostum yolda.
FPS'lerimiz genel olarak 120'lerde geziyor. Ultra ayarlarda 2K çözünürlükte. Şu oyunu da oynayıp bitirelim.
Çanta yolda. Bomba dostum yolda. Çanta yolda. Yes be.
Sonunda vurduk.
Ayakta kalan son oyuncu.
FPS oyunlarında biraz kolsuzum galiba.
Düşman kaldı. Ultim hazır.
Evet arkadaşlar, ekran kartımızın oyun performansı genel olarak böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tarz videoların devamı için de kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.